Araba kullanırken göğüs ağrısı yaşayan ve kenara çekip yüz on ikinin gelmesini bekleyen çok doğru bir davranışta bulunan hastamızın anjiyo görüntülerini paylaşmak istiyorum. Anjiyosunu yaptığımızda bu hastamızın da şu özellikle sağ taraftaki damarın başlangıç kısmında, orta kısmında ve alt kısımda kraks bölgesi dediğimiz bölgede ciddi darlıklarının olduğunu tespit ettik. Ve buraya çok güzel balon stent işlemleri uygulayarak damarın açılmasını sağladık. Gayet güzel bir şekilde çatal bölgesinde koruyaraktan damarı açmayı başardık. Gayet güzel bir işlem oldu.
Salı günü yolda giderken göğüs ağrısı çektiğimi, kriz geçirdiğimi hissettim. Hissettikten sonra bildim kalp krizi geçirdiğimi, ambulans aradım ve eşim ve oğlum Ekrem Hoca'yı bulmuşlar. Ekrem Hoca'yı Ankara yüzüncü Yıl Hastanesi'ne getirip burada üç tane stent atıldı. Ondan sonra üç tane de balon patlatıldı. Çok şükür iyiyim bu arada.